Merhaba arkadaşlar. Tinkercad ile Arduino derslerimizin bu videosunda esnek sensör kullanımından bahsedeceğiz. Normal fiziksel ortamda flex sensör olarak da geçiyor ismi. Bu uygulamada esnek sensör olarak geçiyor. Şimdi ilk önce sağ taraftan Arduino kartımı alıyorum. Arduino Uno kullanıyoruz. Ardından bir tane breadboard alıyorum. Onu da şöyle yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu breadboard üzerine parçalarımızı yerleştireceğiz. Bileşenlere geliyorum ve buradan tümünü seçiyorum ki daha fazla seçeneğim gelsin. Aşağı inince esnek sensörü burada görüyorum. Esnek sensörü breadboard üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi breadboard'umuzun üzerine yerleştirdiğimiz esnek sensörde iki tane bacak var. Birinci ve ikinci bacak. Şimdi bacak bağlantılarına göre de aldığımız değerler değişiyor. İlk önce bağlantımızı yapalım. Daha sonra birkaç bağlantı daha gösteririm. Yani farklı değişkenlerini de görürüz. En sonunda da herhangi bir bağlantıda aldığımız sayı değerlerine göre de işlemlerimizi yaparız. Şimdi bakıyorum iki tane bacak var. Bir tanesini arkadaşlar bunun direnç yerleştireceğim. Şöyle yukarıdan döndürebilirsiniz veya klavyenizden R tuşuna da basıp döndürme işlemini yapabilirsiniz. İstediğiniz şekle geldiğinde durduruyorsunuz. Aldım bunu bir tanesine yerleştirdim. Örneğin sağ bacağa, yani 2 numaralı bacağa bir tane direnç yerleştirdim. Burada 1 kilo ohmluk direnç kullanılmış. 1 kilo ohm da olabilir, 10 kilo ohm da olabilir. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Tabi bu direncin miktarına, boyutuna göre de gelen sayısal değer yine değişiyor. Geldik buraya. Şimdi 3 tane bacağımız oluştu. Nedir bunlar? Birinci bacak, ikisinin kesiştiği bacak ve direncin boşta kalan bacağı. Butonda da yine aynı mantığı kullanmıştık. Şimdi geliyorum. Buradaki sensörümün boşta kalan bacağından şu şekilde GND'ye bir bağlantı götürüyorum arkadaşlar. Evet, boşta kalan bacaktan GND'ye bir bağlantı gitti. Daha sonra ikisinin kesiştiği bacaktan alıyorum hemen. Analog 0'a bir bağlantı götürüyorum. Tabi istediğiniz analog pini kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ve en sonunda da arkadaşlar direncin boşta kalan bacağından şöyle alıyorum. 5 volta bir tane bağlantı götürüyorum. Bunu da kırmızı olarak işaretleyebilirim. Şimdi bağlantımız bu şekilde. Hemen bakıyoruz. Şöyle köşeye alıyorum. Kod bölümüne geliyorum. Ve buradan başlangıçtayı siliyorum. Başlangıçta tek bir defa çalışıyor. Süresiz birim ise sürekli olarak çalışıyor. Biz sayı değerlerimizi sürekli okuyacağız. Şimdi çıkış içerisinden Hello World alıyorum. Burada arkadaşlar seri porta yazdırma yapıyoruz. Şuradaki LCD ile karıştırmayalım. Seri porta yazdıracağız. Ne yazdıracağız seri porta? Giriş biriminden analog pini okumayı, yani A0'ı okuyacağız. Şimdi simülasyonu başlat diyorum. Ve buradan seri port ekranımı açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar derecemiz 0 iken 990'larda bir sayı değeri geliyor. Şöyle küçülteyim biraz.
Ve aşağı doğru büktükçe, sonuçta esnek bir sensör bu. Bükülme durumuna göre de farklı dereceler ve sayılar veriyor bize. Biz de bu sayılara göre de kodlamamızı yapıyoruz. 990'dan 1017'ye kadar geliyor sayılarımız. Ve 180 derecede 1017 olduğunu görüyoruz. Peki biraz önce dediğim bağlantılara göre gelen değerler değişiyor dediğim neydi? Hemen bakalım. Simülasyonu durdurdum. Şu arkadaşlar, bir yöntem şu. Direncin boşta kalan bacağını 5 volta götürmüştük. Buradan sensörün boşta kalan bacağını GND'ye götürmüştük. Bunlar yer değiştirebilir. Örneğin hemen şuradan göstereyim. Aldım kırmızıyı GND'ye, siyahı 5 volt alacağım. Ve gelen değerlerine bakalım. Koda tekrardan geliyorum. Artık arkadaşlar 0 iken 33 geliyor. Aşağı indirdikçe de küçülüyor sayımız. Biraz önce aşağı indirdikçe, yani büktükçe, derece arttıkça sayı büyürken şimdi tam tersi sayı küçülüyor arkadaşlar. Evet, bir durum bu. İkinci durum ise direnci sağ bacak yerine sol bacak. Yine bağladığımızda da aynı mantık oluyor arkadaşlar. Onu da test edebilirsiniz. Bu şekilde işlemimizi yapabiliriz. Şimdi tekrardan eski haline alıyorum bunu. Simülasyonu durduruyoruz. Ve siyahı GND'ye aldım. Yani boşta kalan sensör bacağını GND'ye aldım. Boşta kalan direnç bacağını ise 5 volta aldım. İkisini de kullanabilirsiniz. Hiçbir fark yok şu an uygulamamızda. O yüzden biz bunu da tercih edebiliriz. Önemli olan gelen sayı aralıklarını bilmek. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Simülasyon başladı. Şöyle indirdim. 1017 990. Şimdi yapacağımız uygulamamız şu arkadaşlar. Diyelim ki bunu bir kapının arkasına yatay bir şekilde yapıştırdınız. Kapı açıldığında bu sensör bükülecek. Yani büküldüğünde de oradaki sayılara göre biz kapının açık veya kapalı olduğunu bilebiliriz. Bunu da evinizdeki kapılara ayarlayabilirsiniz. Hangi kapılar açık, hangi kapılar kapalı. Veya dış kapınıza bıraktınız. Örneğin çıktınız gittiniz. Kapıyı açık mı bıraktım acaba diye düşünüyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Bir uygulama yardımıyla da bunları görebilirsiniz. Şimdi biz buradan uyarı olarak bir led kullanalım. Yani açıksa bir renk, kapalıysa bir renk olsun ki biz de ona göre ayarımızı bilelim. Simülasyonu durduruyorum. Kodu şöyle kapatıyorum. Buradan arkadaşlar yukarıdaki bileşenlerden tümüne gelmiştik. Şimdi temele geliyoruz. Buradan iki tane led alacağım. LED'lerimi de şu şekilde yerleştirebilirim. Şöyle aşağıya yerleştireyim şimdilik. Evet, iki tane LED'imi buraya yerleştirdim. Şöyle arada birazcık boşluk bırakıyorum. Şimdi bir tanesi yeşil, bir tanesi kırmızı olsun arkadaşlar. Biz de ona göre işimizi yapalım. Tıkladık LED'imize. Çıkmazsa bazen farklı yerlere tıklayıp tekrardan LED'e tıklayabilirsiniz. Yeşili seçtim. Şimdi kapı açık olduğunda uyarı olarak kırmızı yansın. Kapı kapalıysa yeşil yansın. Tam tersini de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Hemen LED bağlantılarımızı yapalım. Daha önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. Nasıldı? Uzun bacağımız, yani anot bacağımıza bir tane direnç yerleştiriyoruz.
Hemen direncimi aldım. Buradan direncimi 220 veya 330 ohm olarak ayarlıyorum. 220 ohm olarak ayarladım. Hemen bir Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. İki tane yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Önce birinci ledimi şöyle bir çeviriyorum. Yatay olacak şekilde. Uzun bacağıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Aynısını diğer dirençini de yapıyorum. Çevirdim. Şöyle yerleştirdim. Daha sonra geliyorum. LED'lerimin kısa bacaklarından GND, uzun bacaklarından dijital pinlere bağlantı yapacağım. Örneğin yeşilden alıyorum bir bağlantımı. Şöyle götürüyorum. İkinci dijital pine bağlıyorum. Hemen rengimi şuradan herhangi bir renk yapıyorum. Farklı olsun ki kablolar ayırt edilebilsin. Daha sonra kırmızı ledime geliyorum. Kırmızı ledimin direncinin boşta kalan bacağından 3'e 1 bağlantı yapıyorum. Hemen onun da rengini farklı bir renk yapalım. Şimdi GND bağlantısı lazım. Ne yapabiliriz? Şuradan ortak bir şerit çekebiliriz arkadaşlar. Alıyorum bir tane şuradan. Hatta şöyle yapayım. Köşeden ayarlayayım. Getiriyorum. Şurada bir eksi şeridi oluşturuyorum. Hemen rengimi siyah yapıyorum. Daha sonra kısa bacaklardan eksi şeridime bağlantılarımı yapıyorum. Bu sayede dirençlerimizi düzgün bir şekilde taktık. LED'lerimizi de normal bir şekilde bağladık. Şimdi artık koda tekrardan geliyorum. Ne diyeceğiz? Burada okuma değerimiz var. Geliyoruz kontrollere. Eğer ise değilse diyorum. Şimdi ilk önce simülasyonu bir başlatalım. Kodumuzu nasıl yazacağız? Şu eğer ise değilse boş olduğu için arkadaşlar şu an hata veriyor. Tekrardan simülasyonu başlatıyorum. Bunu da görmüş olduk. 990'larda bir değer alıyor. Yani benim kapım kapalıyken bu değerler. Açıldığını istediğim bir dereceden ayarlayabilirim. Örneğin şöyle flex sensörümü büküyorum. Örneğin 20 derecede de ayarlayabilirsiniz. Yani 20 derece açıldıysa kapı açıktır mantığı olabilir. Veya direkt 990'dan büyükse diyebilirsiniz. Yani herhangi bir derece bile açık olsa olabilir. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Örneğin ben 30 derecede ayarlamak istiyorum. Yani kapım 30 dereceden sonra açıksa kapıyı açık olarak nitelendirsin. Yani içerideki kapı olarak düşünebiliriz bunu. Veya direkt 0 olarak da ayarlayabilirsiniz. 30'da bir yapalım ki aradaki farkı da görmüş olalım. Nedir arkadaşlar? 30 dereceye geldiğinde 998 yaptı. Yani benim 998'den büyükse gelen değerim kapı çok açık anlamına gelebilir. Yani şu kadar falan açılmış olabilir. O yüzden biz de bunu kullanalım. Şimdi tekrardan simülasyonu durduruyorum. Eğer ise değilse diyorum.
Ne diyeceğim? Matematiğe geleceğim. Buradan küçüktür işlemini alıyorum. Küçüktür değil, büyüktür veya büyük eşittir'i kullanabilirim. Şöyle şu köşeden de birazcık çekersiniz arkadaşlar. Kodlarınızı daha rahat görebilirsiniz. Şimdi hangi değer hangi değerden büyükse diyeceğim. A0'dan gelen, hemen kopyalıyorum bunu. Direkt girişten de alabilirsiniz. A0'dan gelen değerim kaç okumuştuk? 998 okumuştuk. 998'den büyük veya eşit ise ne yapacağım? Geliyorum çıkışıma. Pinini yüksek yap diyorum. Şimdi açık anlamına geleceği için burada kırmızı ledin yanması lazım. Yani 3. dijital pinin açık olması lazım. Ama aynı durumda da ikinci dijital pinin düşük olması lazım. Alçak olması lazım. Kopyalıyorum aynısının tam tersine. Şimdi değilse nedir? Benim yeşil ledim yanacaktır. O yüzden ikinci led yüksek, üçüncü led düşük olacaktır arkadaşlar. Şimdi simülasyonu başlatıyorum. Bakıyoruz 0 derece. Şu an yeşil ledim yanıyor. Yavaş yavaş büküyorum arkadaşlar. Bakın 30 dereceye göre ayarlamıştık biz. Şu an iniyoruz 29. Şöyle 28, 29. Bakın 29'da 998'i aldı. 998 alınca da hemen otomatik olarak kırmızı yandı. Tekrardan bakın 30'un yani 29'un üzerinde her noktada kırmızı. Ama aşağı doğru iniyorum. 29'un altında yeşil. Bu sayede arkadaşlar kapılarımızın açık mı yoksa kapalı mı olduğunu algılayabiliriz. Dediğim gibi tamamen sıfır olarak da ayarlayabilirsiniz bunu. Yani 990 değerini görüyoruz şu an. 990 olarak ayarladım. Simülasyonu başlattım. Bunu da dış kapı olarak düşünelim. Yani herhangi bir açıklık varsa direkt yanacak. Büyük eşit diyor. Bunu büyüktür olarak yapalım. Eşittir'i kaldırıyorum arkadaşlar. Yani 990'da yeşil yanıyor. Kapı kapalı. Ufacık bir oynamada bile hemen otomatik olarak kırmızı yanıyor. Bu sayede arkadaşlar kapımızın açık mı yoksa kapalı mı olduğunu fark edebiliyoruz. Yani fiziksel ortamdaki bir Arduino kartınızı işlem yaparken bir uygulama geliştirip telefon üzerinden veya bilgisayarınız üzerinden de bunları kontrol edebilirsiniz. Kapınız açık mı kapalı mı görebilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.